dört Şubat iki bin yirmi bir Perşembe, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni korona yardımları açıklandı. İktidar partileri C D U, C S U ve S P D yedi buçuk milyar avroluk yeni destek paketi üzerinde uzlaştı. Buna göre sosyal yardım, Hartz vier, Grundsicherung alanlara bir defaya mahsus yüz elli avro ek ödeme yapılacak. Çocuğu olanlara da çocuk başına yüz elli avroluk çocuk bonusu verilecek. Bu sonbaharda üç yüz avro olarak ödenmişti. Şimdi yüz elli ödenecek. Bunun dışında gastronomi sektörüne destek var. iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar yüzde yedi K D V alınacak yemeklerden. Bu vergi normalde yüzde on dokuzdu. Bir süre daha indirimli ödenecek. Şirketler için kayıp desteği de geliyor. Vergi beyannamelerinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında kaydedilen zararlar önceki yıllardaki karlardan mahsup edilebilecek ve böylelikle daha az vergi ödenebilecek. Bunun limiti arttırıldı. on milyondu, yirmi milyona çıkarıldı. Bu konuda muhasebecinizden ayrıntılı bilgi almanız gerekiyor. Sosyal yardımlara da ulaşım kolaylaşacak. Zor durumda kalan serbest meslek sahipleri ve düşük gelirli çalışanlar hızlı ve daha az bürokrasiyle yardımlara erişebilecekler. Salgından en kötü etkilenen sektörlerin başında kültür ve sanat geliyor. Bu alanlardaki çalışanlara destek için de ek olarak bir milyar avro kaynak ayrıldı. Evet, paket bu. Hiç yoktan iyidir. Gerçi her şey o kadar zamlandı ki yüz elli avro ek ödeme pek bir işe yaramayacak gibi görünüyor. Çocuk bonusunu da yüz elliye indirdiler. Aradaki dört beş ay içerisinde ne değişti? Pek bir şey değişmedi. Aksine daha da kötü oldu. Fiyatlar daha da arttı. Bir de hayat sadece bir ay zor değil. Her ay zor. Bu yardımın da aslında her ay yapılması gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, bu paketlerde sürekli unutulan bir kesim var. Çalışanlar. Almanya'da çalışıyorsanız, hele tek çalışıyorsanız yandınız. Vergi dilimi beş olan bir işçi iki bin beş yüz avro brüt maaş alıyorsa işverenin cebinden onun için üç bin doksan çıkıyor. Bunun bin dört yüz kırk dördü işçiye gidiyor. Sene sonunda bir de vergisi gelebilir. bin altı yüz elli avro vergiye ve sigortaya gidiyor. Yani devlet işçinin cebine girenden daha fazla para kesiyor. Ve bu kesimi düşünen pek kimse yok. Çalışan ama çok fazla para kazanamayan kesim. Düşük ücretlerle çalışanlar, emekliler, öğrenciler, küçük işletme sahipleri bu pakette maalesef çok fazla yer bulamadılar. Maliye Bakanı Scholz diyor ki her şey iyiye bile gitse iki bin yirmi iki bin yirmi beş arasında gelirler pandemi öncesine göre düşecek. O zaman yardımların bir ay değil her ay olması lazım ve belirli kesimler için değil herkes için olması lazım. Ekonomi Bakanı Altmaier şirketler ve gastronomi lehine alınan kararlardan memnun olduğunu söyledi. Ancak muhalefet onun kadar memnun değil. Sol Parti K D V indirimi yerine doğrudan nakit yardımı önerdi. F D P de gelir yoksa vergi indiriminin bir faydası olmayacağı görüşünde. Bir milletvekili sıfırın yüzde yedisi yine sıfırdır ifadesini kullandı.
Yeşiller Partisi yardımlar yetmez ama iyi yönde küçük bir adımdır görüşünde, serbest meslek sahiplerine daha fazla yardım yapılmasını istiyor. Almanya'da yeni vaka sayısı on dört bin iki yüz on bir, can kaybı yedi yüz seksen altı. Bugünkü verilerin içinde dün açıklanmayan Hamburg verileri de var. İnsidans değeri ve R değeri düşüyor. Durum iyiye gidiyor. Angela Merkel dün akşam katıldığı bir programda aşı olmak istemeyenlerin bazı şeyleri yapamayabileceğini söylemişti. Alman Etik Kurulu bugün tavsiye açıkladı. Şimdilik böyle bir ayrıcalık söz konusu değil. Ama şimdilik. İleride olmaz diye bir şey yok. Merkel de zaten ileride olabilir demişti. Etik Kurulu Başkanı aşı olanlar için kısıtlamaların kaldırılması yanlış, herkes dayanışma içinde olmalı dedi. Ancak özel sektörün sözleşme özgürlüğü olduğunu da hatırlattı. Örneğin uçaklar ben aşı olmayanı uçağa almıyorum diyebilecekler. Konser organizatörleri de sadece aşı olanlara bilet satabilecekler. Eşit muamele yasası var A G G. Etnik kökene veya cinsiyete göre ayrımcılık yapamaz kimse. Örneğin milli maçta yenildik, ben restoranıma San Marinoluları almıyorum diyemiyorsunuz. Ama aşı olmayanları almayabiliyorsunuz. Bu konuda daha çok su götürecek tartışmalar yaşanacak. Büyük bir hukuki tartışma bizi bekliyor gibi görünüyor. Alman halkı ise aşılananlara ayrıcalık uygulanmasına karşı. yüzde altmış sekiz bu kişiler için kuralların gevşetilmesini istemiyor. C D U C S U Grup Başkanı Brinkhaus bu görüşte değil. Aşı olan bir kişi eğer başkaları için tehdit oluşturmuyorsa aşı olmayan bir kişiden daha fazlasını yapabilir diyor. Bir odada beni tehlikeye atan insanlardan çok beni tehlikeye atmayan insanlarla oturmayı tercih ederim diye de bir örnek gösteriyor bu konuda. Sağlık Bakanı Spahn ise farklı görüşte, aşı olanlara farklı muamele yapılmasının toplumu ikiye böleceğini düşünüyor. Devlet olarak iki sınıflı bir toplum istemiyoruz. Aşı zorunluluğu yok. Arka kapıdan da dolaşılmamalı diyor. Normal hayata geçişte de okul ve kreşlerin öncelikli olarak açılacağını söyledi Spahn. Okullar Şubat ortasında açılacak mı? Bu sorunun cevabı önümüzdeki hafta düzenlenecek korona zirvesinde verilecek. Sert tedbirler Bavyera'da işe yaradı. Münih'te Ekim'den bu yana ilk kez insidans değeri ellinin altına indi. Buna rağmen gevşeme için biraz daha beklenecek. Öncelikle mağazalar ve kuaförler açılacak. Almanya'da bir manastırda çalışan rahibelerin ise yetim çocukları iş adamlarına pazarladıkları yönünde bir rapor ortaya çıktı. Vahim iddialar var. Amerikan gazetelerinde yayımlandı. Burada bin dokuz yüz altmış ve yetmişli yıllarda yüz yetmiş beş çocuğun senelerce tacize uğradığı belirtiliyor. Avusturya Sağlık Bakanı Anshaber huzur evlerindeki aşılama oranının yüzde doksana ulaştığını açıkladı. Ülkede vaka sayıları bin iki yüz bin beş yüz bandında, korona trafik sistemi uygulanıyor. Avusturya'da başkent Viyana'nın rengi de Kasım ayından bu yana ilk kez kırmızıdan turuncuya dönmüş durumda.
Belçika'da ise uzmanlar bazı meslek gruplarına zorunlu aşılama yapılmasını önerdi. Gerekçe olarak yaşlı bakım evlerinde çalışan personelin aşı yaptırmayı reddetmesi gösterildi. Fransa'da kamyon çalan bir kişi yayaların arasına daldı. Bir kişi yaşamını yitirdi. Soruşturma devam ediyor. iki bin on yedi yılında dördü Türk, altı kişinin hayatını kaybettiği kundaklamayı gerçekleştirene de yirmi beş sene hapis cezası verildi. Bir psikopat kaç ailenin hayatını zindan edebiliyor bir anda. Yarın öbür gün hapisten çıkar, kaldığı yerden devam eder hayatına. Ölenlerin biri beş, biri yedi yaşındaydı. Allah rahmet eylesin. Hollanda'daki tedbirler uzatıldı. iki Mart tarihine kadar ilkokullar ve kreşler sekiz Şubat'ta açılacak. Kuaförler ve sinemalar kapalı kalmaya devam edecek. Hollanda Sağlık Konseyi ise okulların ve işletmelerin aşı kartı isteyebileceklerini açıkladı. Hükümete bu yönde bir tavsiye verdi. Özel sektörün kendi çıkarı doğrultusunda hareket edebileceği belirtildi. İsviçre AstraZeneca aşısına onay vermedi. Avrupa Birliği onaylamıştı bu ilacı ama İsviçre'de İngilizlerin geliştirdiği bu aşı için yeterli veri olmadığı gerekçesiyle kullanımı en azından şimdilik mümkün değil. Amerika Birleşik Devletleri de süpermarketlerde aşı standları kurdu. Reyonların yanında insanlara aşı yapıyorlar. Yeter ki işler hızlı yürüsün diye oldukça enteresan manzaralar görülüyor. İngiltere'de İkinci Dünya Savaşı gazisi Yüzbaşı Tom Moore koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Bütün ülke yasa boğuldu. Moore tam yüz yaşındaydı ve doğum gününde ulusal sağlık hizmetleri için bir bağış kampanyası yapmıştı. Evinin bahçesinde yürüteçle yüz tur attı. Amacı bin pound toplamaktı ama kampanya öyle büyüdü ki otuz üç milyon pound topladı. Bunun üzerine kraliçe kendisine Sir unvanını verdi. doksan orta yaş kabul ediliyor artık. Tıptaki gelişmeler uzun yaşama olanak tanıyor. Onun için yüz üzücü bir ölüm yaşı artık. Ama orta çağda böyle değildi. otuz kırk sene yaşayanlara bile maşallah çok iyi yaşamış diyorlardı. Genelde de uzak doğulular, Japonlar uzun yaşıyor. Dünyanın en uzun yaşayan insanları oralardan çıkıyor. Biz kalp damar hastalıklarından epey muzdaribiz. Buna rağmen dünya tarihinde en uzun yaşayan insanlardan biri bizdendir. Bitlisli Zaro Ağa. on sekizinci, on dokuzuncu, yirminci yüzyılda yaşayan tek kişi. yüz elli yedi yüz altmış sene yaşadığı tahmin ediliyor. on padişah, yirmi sekiz sadrazam, beş başbakan gördü. Tanzimatı, meşrutiyeti, cumhuriyeti gördü. altı savaşa katıldı. Sağ kaldı ve yirmi dokuz defa evlendi. Bugün mezarı Eyüp Sultan'da, öldüğünde tüm dünya çalkalandı.
İstanbul'da sade bir hayat yaşıyordu. Tophane'de küçük bir evde. Sadece yoğurt ve ekmek yiyordu. Bazen de bulgur yediği söyleniyor. Hamallık yapıyordu ama örgütçüydü. Hamallar Teşkilatı'nı kurdu. Kahya oldu. Arada savaşlara gider gelir, işine devam ederdi. yüz kırk yedi yaşında İstanbul Belediyesi ona odacı maaşı bağladı. Ve mutlu mesut yaşayıp gidiyordu. Ta ki dünyanın en yaşlı insanı unvanını alana kadar. Dünya medyası hakkında haberler yapmaya başladı. Bir Amerikalı turistin ısrarıyla kalktı, Amerika'ya gitti ve havalimanında törenlerle karşıladılar. Başlarda içki karşıtı derneklerin toplantılarında konuşmalar yaptı. Çünkü hiçbir zaman içki içmemişti. Ama sonra şehir şehir dolaştırdılar. Dünyanın en yaşlı insanıyla fotoğraf çektirmek on dolar, onu öpmek on beş dolar diye kampanya yaptılar. Oradan İngiltere'ye götürdüler, sirklerde dolaştırdılar. Paylaşılamadı. Menajerini vurup öldürdüler. Sırtından çuvalla para kazanıyor ama ona pek bir şey vermiyorlardı. İstanbul'a ancak bin dokuz yüz elli ikide dönebildi. Kazandığı hiçbir şey kalmamıştı. Bavulları da havalimanında çalınınca Tophane'deki mütevazı hayatına geri döndü. Ancak hayatında doktora gitmeyen bu adam maceralar esnasında birçok hastalık sahibi olmuştu. Hastalıkları ilerledi ve hayatını kaybetti. Gazeteler Zaro Ağa da öldü diye yazdılar. Sultan Süleyman'a kalmayan bu dünya ona da kalmamıştı. Ama uzun yaşamın sırrı nedir sorusuna verdiği yanıt hala kulaklarımıza küpedir. Bol bol yoğurt yiyin. Hoşça kalın.